Türkmen, Kazak, Kırgız hepsi bir boydur, hepsi bir soydur, değil mi? Hepsi Türk milletidir. Değil mi? Ne güzel sizlerle beraber olmak. Kazakistan'a gidemedik, sizi burada bulduk. Ne güzel.
Evet efendim.
Üniversitemiz ev sahipliğinde gerçekleştirdiğimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi Başkanı Sayın Zorlu Töre Beyefendi'nin vereceği Dünden Bugüne Kıbrıs Türklerinin Haklı Mücadelesi adlı konferansımıza hoş geldiniz.
Dünden bugüne Kıbrıs Türklerinin Haklı Mücadelesi başlıklı konferansımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözlerime başlarken Cumhuriyetimizin 100. yaşını kutluyor. Kore, Kıbrıs ve 15 Temmuz şehitlerimizle birlikte vatan müdafasında canını veren şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler diliyorum. Aynı zamanda Gazze'de 4 ay aşkın süredir insanlık dışı katliamlar yapan İsrail terör devletini telin ediyor. Gönül coğrafyamızdaki bütün mazlum kardeşlerimize Kıbrıs'ta olduğu gibi, Karabağ'da olduğu gibi zaferler, muzafferiyetler niyaz ediyorum. Saygıdeğer Başkanım, muhterem Hazırım. Kıbrıs davası son dönemde Akdeniz üzerinde yapılan hesapların ve mücadelelerin tekraren işaret ettiği üzere çok önemli bir davadır. Bu dava 1974'te 7 düvele karşı yazdığı kahramanlık destanıyla bütün bir milletimizin alnının akı bir dava olmuştur. Bu davanın asıl sahipleri şehitlerimiz, gazilerimiz, vatanları için ölüme yürüyen yiğit mücahitlerimizdir. Şayet bugün Kıbrıs'ta kardeşlerimiz özgürce güven içinde yaşıyor, geleceğe umutla bakabiliyorsa, bunda en büyük pay bu toprakları yurt yapan işte bu kahramanlara aittir. Ancak bu dava hitama ermiş değildir. Hatta her alanda, her cephede belki sıcak çatışmasız ancak süreklilik arz edecek şekilde mücadele devam etmektedir.
İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Ama biz Türk milletinin mensuplarıyız. Ayrısı gayrısı değiliz.
Burada da gördüğünüz gibi, sinevizyon gösteriminde gördüğünüz gibi Kıbrıslı Türkler 1571'de Sultan II. Selim tarafından Kıbrıs Adası fethedildiğinde gerek fetih yoluyla gerekse daha sonra Kıbrıs'a giden nüfusla Kıbrıs Adası'nda bir Türk nüfusu meydana geldi. Yani Kıbrıs'taki Türklerin özü ve geçmişi tamamen Kıbrıs Adası'nın fethiyle başladı. 1571'de başladı. Ama çoğu insanlar sanki 1963'te ya 74'te ya da 1960 zamanlarını biliyor. Ondan öncesi pek fazla vurgulanmıyor. Ama biz Türk milletinin Kıbrıs'taki temsilcileriyiz, ta kendisiyiz. Ayrımız gayrımız yoktur. Türk milletiyle biriz. Türk milletiyle biriz, beraberiz ve hep birlikteyiz. Cebeli Tarık Boğazı'nı hem Doğu Akdeniz'i Süveyş Kanalı'nı hem de Çanakkale ve İstanbul Boğazlarını kontrol etmek. Ama bunu açıkça ifade etmiyorlardı. Gizli tutuyorlardı. Kıbrıs Adası'nın yönetiminin kendilerine verilmesi şartıyla içinde bulunduğu zor durumdan çıkmak için Osmanlı Devleti'ne yardımcı olacağı vaadiyle 1878'de Kıbrıs Adası geçici olarak İngiliz yönetimine bırakıldı. Ama Birinci Dünya Savaşı çıktı. İngiltere bunu fırsat bilerek Kıbrıs Adası'nı 1914'te tek taraflı olarak İngiliz toprağı ilan etti. Ve hatırlayacaksınız, Mondros ve Ateşkes müzakeresi yapıldı. Sevr Antlaşması dayatıldı. Ve elimizde kalan son Anadolu topraklarını bile medeni dediğimiz o Avrupa'nın canavar ülkeleri Anadolu'yu bile gelip işgal ettiler. İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlılar ve onları işte İstiklal Savaşı'yla Anadolu'dan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Anadolu'dan çıkardılar.